AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Öznur Çalık beraberinde AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, AK Parti İl Başkanı Hakan Kahtalı ile birlikte Elazığ'daki bombalı saldırıda şehit düşen polis memuru ile Adıyaman'da kazada şehit olan polis memurunun ailelerine taziye ziyaretlerinde bulundu. Çalık ve beraberindekiler önce Elazığ'daki terör saldırısında şehit olan polis memuru Yusuf Kenan Mutlu'nun eşi Nahide Mutlu'nun Tecde Mahallesi'ndeki baba evinin yanında kurulan Çalık burada şehidin oğluna, eşine ve yakınlarına taziye dileklerinde bulundu. Çalık daha sonra Adıyaman'daki trafik kazasında yaşamını yitiren polis memuru Seracettin Kılınç'ı Sütlüce'deki baba evinde kurulan taziye evini ziyaret etti. Çalık, şehidin babası Mehmet Kılınç'a ve yakınlarına taziye dileklerini iletti.
Allah sabrımızı artırsın baba. Allah sabrımızı artırsın.
Yavrum hoş geldin şunlar.
Şey mi? Anneni görmeyi görür müsün?
Ha, buraya bir hoş geldin. Hastanede gördüm ben kardeşim.
Anne.
Oğlu bu da oğlu. Hakan Bey.
Anamını görmeyi.
Sayın Başkanım oğlu ya.
Önce tabii göreyim.
Kaan. Bir oğlu iki kızı var. Buyur. Yani ölümünü bile bile gitmiş.
Gitti gidiş o gidiş. Gitti gidiş o gidiş işte haberini aldım. Koştum.
Nasılsın? Hocam selamünaleyküm, başımız sağ olsun. Ramazan abi selamünaleyküm, başımız sağ olsun. Dostlarım başımız sağ olsun. Selam.
Hoş geldiniz.
Canım babam. Canım babacığım. Oy gözüm benim.
Misin bakarsın gibi bir. Gibi bir baktı. Dediler ağır yaralı, ben dedim acaba kanlar içinde mi? Nasıl bakacağım? Oy bir bak.